Herkese selam arkadaşlar. Epic Ligi'nden çıkmaya devam ediyoruz. Bugünkü karakterimiz, yani şu anki maçtaki karakterimiz Chou kahramanla oynayacağım. Videoya like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Bir solo Chou oynayacağız. Uzun zamandır oynamadığım bir e, hero. Yani solo'da oynamadığım bir hero. Normalde tank olarak, destek olarak mid'de oynamıştım. Bu sefer solo'ya aldım. En son videosunu ne zaman attım bilmiyorum ama bir iki hafta geçmiştir diye tahmin ediyorum. Uzun zaman oluyor bunlar benim için.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdi şuradan abi orman değil baskından hemen bunu alıp e, arkasından rakibe bir bakarak bir iki üç dört e, A P mi kimi A P kimimiz var.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Bak o orayı ittirdiği için muhtemelen e, şey olacak. Selena gelecek mavinize basmaya. iki kişi üç kişi gelecekler hatta.
Everybody has to start somewhere.
Hatta belki buradakiler bile gelebilir. O yüzden yanınıza geleceğim. Hemen geliyorum.
The man who can beat me has not been born yet.
Tamam. Bak denedi hemen.
Boxing is not a way to hurt somebody, but an order.
Ölmeyin abi, üç kişiler orada. Ölmeyin, ölmeyin, sakın ölmeyin.
First blood!
Çıktım abi oradan. Gel be! Gel be! Çok güzel saldırdım. Şeyler geliyor.
Ally has been slain.
Abi fazla oyalandık. Hadi be, yapma, alırdın.
Slain.
Alırdın, alırdın, alırdın. Eyvallah, güzeldi.
Empty your cup.
Abi hemen kimiler gelmeden şuraya almam lazım.
Fill it.
Çok güzel. Görüş verdim mi? Vermeden şuraya gir gireyim ben bir. Burayı ittirip ormana gidebilirler.
Everybody has to start somewhere.
Evet, şuradan arkadaşlar hemen bir umutsuzluk kılıcı. Lan. Nerede bunlar abi?
Knowing is not enough.
Launch attack!
Geldiler.
You must apply.
Pusuyorlarmış inşallah. <clears throat> Sürpriz. Ben geldim arkadaşlar.
Ally has been slain.
Şurayı aldılar. Evet, Minotaur buradan çıktı. Kule altına girerlerse beni kesme olasılıkları var.
Boxing is not a way to hurt somebody, but an order.
Oha. Kiminin skill efektleri gözlerime çarptı. Midi bir uyarı atacağım.
In
Enemy killing spree.
Midi uyarımı gönderdim arkadaşlar. Küçük ormandalar şu an.
Everybody has to start somewhere.
Sesi dur. Bilerek girmiyorum ki.
Empty your cup in order to fill it.
Red'e gidecek onlar çünkü.
Ally has been
Girdim, altta çıktılar. Her an biri çıkabilir diye şey yapmıyorum.
resurrecting.
Abi lane iteceğiz bu maçta.
Not a way to hurt somebody, but in order.
Enemy rampage.
Yalnız arkadaşlar biraz daha az ölürsek babaannemize faydamız o kadar çok dokunur.
Empty your cup in order to fill it again.
Kimi de saf mı var? Bu beni çok üzdü. Ana.
In the world of
The enemy has slain the turtle.
Keşke alsaymışım. Kimi döner diye tahmin ettim. Dönmemiş.
knowing is not enough.
Çok güzel. Benim için var ya çok büyük bir avantaj oldu bu.
We must apply.
Unstoppable. Enemy double kill.
Aga çok öldünüz be. altı kill'de Selena'ya vermezsiniz ha.
In the world of
Enemy killing spree.
Şimdi şu itemi çıkayım da orman çıkacağım arkadaşlar. Takıma destek veremedim.
has not been born yet.
Aslında lane değiştirmem lazımdı.
Enemy has been slain.
Fakat burada kalmayı tercih ettim. Biraz gold kasayım çünkü Selena bayağı kastı orada.
Everybody has to start somewhere. In the world of Kung Fu,
Kimi nerede?
Your team destroyed a turret.
Güzel. altı yardı bizim fly, çok iyi. Evet, burada kimi geldi.
knowing is not enough.
Bizimkiler de geliyor. Şu an fake atıyorum. Patlamak üzere Mino, dikkat edin ama. Yapma yapma. Yanarsın, yapma.
Boxing is not a way to hurt somebody, but in order.
Selena'lar geldi. Geri oynayın.
Knowing is not enough.
An enemy has been slain.
Alırdık o Selena'yı. Alırız, devam ederiz. Yeme yeme, sadece yeme.
Shut down. An ally has been slain. Soon.
Bu da gider.
You have slain an enemy.
Çok iyi. Çok sağlam fight'tı, yemin ediyorum.
Empty your cup.
Alırsın onu.
Fill it.
Helal.
Spree.
Helal gerçekten. Helal olsun. Abi redlerini alamayacağım galiba bu sefer.
Everybody has to start somewhere.
Çok dipteler çünkü. Gold farkına bakayım. üç bin yedi yüz güzel.
Your team destroyed a turret.
Empty your
Your team destroyed a turret.
Umutsuzluğuma çok az kalmış.
Boxing is not a way to hurt somebody, but an order.
An ally has slain the turtle.
Yine safe'deyim.
Empty your cup in order to fill it again.
Ah bir gelseydi fiskeyle geri dönecektim ona ama gelmedi.
Ally has been slain. Mega kill. Double kill.
Bravo.
Maniac.
Helal, devam. Devam edemedi. Takıldı kaldı orada.
Ally has been slain.
Güzeldi. Şimdi bir base atalım arkadaşlar. Bu build'imiz iyi. Güzel.
Legendary.
Ee, takım da toparladı. Gusion özellikle çok iyi toparladı. Ee, öndelerde hemen hemen eşitledik gold farkını da. Hatta geçtik bile gold farkını da. Sadece kill'de öndelermiş.
Knowing is not enough. We must apply.
Bizim gold'umuz takım olarak daha iyi şu an. İsim ne dedi? O arkadaşı ismimizi söyleyelim.
Boxing is not a way to hurt somebody, but an order.
Sakin olun arkadaşlar. Ayıp değil mi oğlum, dört kişi gelirsiniz.
Speed defines a winner.
Sakin ol bro.
The man who can
An ally has been slain. Killing spree.
Hey!
An enemy has been slain.
Oh! Ay be! yüz seksen üç vurdu ama yine de yedik arkadaşlar. <laughs> Kurtulamadık sıfırca. Belki bir, bir saniye bir saniye geç bassaydım vallahi olmadı ya. Bir saniye geç bassaydım dodge'layacaktım onu ama <laughs> Chou'ya o kadar alışkın olmadığım için vuramadım. Ama yine de <laughs> güzeldi. Kabul edelim ki.
Your team destroyed a turret.
Gold'uma bakayım, beş bin dört yüz. Çok güzel gidiyorum. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bir saniye be. O kadar can.
Request backup.
Ulan. O Selena Reis her yere doldurmuşsun bro.
yourself, that's the worst.
Killing spree.
Helal olsun.
An ally has slain the turtle.
Ben yine orman dönmeye devam edeyim. Çünkü Raptor Palas'ı alsam mı almasam mı düşünüyorum da.
Everybody has to start
Almayayım ya. Daha bu saatten sonra ne yapacağım?
Empty your cup in order to fill it.
Launch attack. Shut down.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Kuleyi ben tankladım. Hop çıktım o kuleden.
Triple kill.
Bravo.
Boxing is not a way to hurt someone.
İyi toparladık.
Maniac.
Helal be.
Wiped out. Shut.
İyi oynadınız. M S var mı sizde? Şu anlık bende yok.
Everybody has to start somewhere.
Olcay abi her zaman var.
Your team destroyed a turret.
sekiz on iki arası.
Knowing is not enough.
Yok.
We must apply.
Your team destroyed a turret.
Bu yok anlamına geliyor. Ben lane'leri ittirmeye devam. Siz fight'lara devam. Gümüş alacağım ben bu maç. Haydi.
An enemy has been slain.
Bravo.
In the world of Kung Fu, speed defines a winner.
Your team destroyed a turret.
İtiyorum ben lane'leri, size devam. Bu arada gökgürültüsü kemeri de alacağım.
Your cup in order to fill it again.
Geliyorum oraya, fiskeyle birini çıkarabilirim. X-Borg olabilir, Selena olabilir.
Not knowing oneself, that's the worst.
Request backup.
Blue'su var onun, alırım ben.
An enemy Lord has been slain. Soon. Launch attack.
Bö. Oy.
You have slain an enemy.
Çok sağlam çıkardı ama. Kimi çık oradan.
Knowing is not enough. We must
Safım var ama safını da tek atmak istemiyorum, ayıp olmasın diye be keke. <clears throat>
Request backup.
Nasıl tek vuruşta indiremedim?
start somewhere.
Çünkü canı çok fazla.
You destroyed a turret.
In the world of Kung Fu, speed defines a winner.
Sakin ol bro. Sakin ol bak, kavga etmeyelim. Alıyor musunuz Lord'u? Güzel.
Not knowing oneself, that's the worst.
Gelen yok.
An ally has been slain.
Ah be Gus. Orada da beklenmez ki be kankam.
Ally has slain Lord.
Knowing is not enough. We must apply.
You have slain an enemy. Double kill.
Hayırdır kardeşim.
Not knowing oneself, That's the worst.
Lord da geliyor. Lord'la herhalde bitiririz diye tahmin ediyorum. İyi bak, güzel. Düzgün fight hayat kurtarır abi. Her zaman söylüyorum. Tamam, artık şunu satma vakti geldi. Sabahtan beri on K gold'a eriştim ya.
Everybody has to start somewhere.
Benim de çıktım. Bir ölümsüzlük aldık mı tamamdır. Hasar vurmaya gerek yok diyecektim ki. Sur verdiler arkadaşlar. Güzel bir solo lane Chou maçıydı. Ee, Chou oynamasını seviyorum. Gerçekten çok iyi ama savaşçı metasını bitirdikleri için pek tercih etmiyordum. Ee, bu maç bende kaldı. Dedim o zaman bir ça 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 oynayayım. Güzel değil mi maçta? Takım sonradan çok iyi toparladı. İyi gol da almışız. Hemen e, Gusion'un arkasında yer alıyoruz. İyi bir e, solo lane'de destek vermiş olduk. E, kaç K hasarım var? otuz K hasarım pek yok. Hatta olacağı <laughs> bir hasar. Tankın hasarıyla eşit ama güzeldi. Kuleye oynadık biraz. Ee, ortalama bir puan almışız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Son kez like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.